Yüz yaşlanmasını engellemek için nelere dikkat etmeliyiz? Yüz bölgesine ne gibi estetik işlemler yapılabilir? Yüz germe işlemlerinin riskleri nelerdir? Yüz germe işlemleri ile ilgili son gelişmelerle estetik ve plastik cerrahi uzmanı Doç. Dr. Ahmet Duymaz az sonra konuştukça da.
Estetik ve plastik cerrahi uzmanı Doç. Dr. Ahmet Duymaz hocamız bir kez daha bizim konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hoş geldiniz hocam. Allah kabul etsin.
Merhabalar. Teşekkür ediyorum.
Evet, iyi ki geldiniz. Evet. Artık özlüyoruz sizi, görmezsek ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz merak ediyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Bugün yüz germe işlemlerindeki son gelişmelerden bahsedeceğiz hocam.
Evet.
Çok da artık popüler olmaya başladı. Ünlü isimler de buna başvuruyor, duyuyoruz, görüyoruz. Yani bu yüz germe bölgesindeki yapılan estetik işlemler neler? Birkaç farklı teknik mi var?
Ya yüz germe, yaşlılığın fizyolojisine inmek gerekiyor. Yaşlanma nedir diye sormak gerekiyor. Bir kere canlılar, yani organik dediğimiz canlılar yaşlanacak. İnorganik canlılar da kaldı ki metal yorgunluğu dediğimiz nedenden dolayı yaşlanıyor. Demir de yaşlanıyor, paslanıyor. Fakat organik canlılar karbon, hidrojen, işte azot, sülfürden oluşmuşuz. Daha çabuk yaşlanıyoruz. Çeşitli faktörleri var tabii ki. Stres bir faktördür, tütün kullanımı bir faktördür.
Beslenme.
Ya da güneş de çok.
Beslenme, uyku düzensizliği, solar, güneş, tabii hepsinden önemli genetik ve yer çekimi.
Genetik. Gerçek.
Doğru.
Bu ikisi bir araya geldiğinde zamana yenik düşüyoruz.
Kimileri de çok şanslı oluyor, doğuştan genetik de oluyor.
Genetik faktörler birinci bence.
Ya hiç cilt bakımı ürünü, estetik, botoks hiçbir şey yaptırmayıp mermer gibi cildi olanları da görüyorum. Çok kıskanıyorum onları.
Kesinlikle genetik faktörler birinci sırada.
Yer çekimi de etkiliyor. Uzayda 2,5 yıl kalan bir astronotun geldiğinde hiç yaşlanmadığı görülmüş.
Tabii yer çekimi.
Çok enteresan.
Uzaydan mı?
Yer çekimi yok çünkü.
Ha. <laughs>
Yer çekimi o.
<laughs> Yer çekimi etkiliyor.
Tabii yer çekimi kırışıklıklarda,
Evet.
Gerçekten enteresan yani.
sarkmalarda faktör. Fakat hücresel yaşlanmada genetik birinci faktör.
Hocası yaşlanmaydı.
Ne oluyor peki yaşlanınca? Kaşlarımız düşüyor. Orta yüz bölgemiz aşağıya iniyor. Mandibular angulus, işte jawline dediğimiz kenarlar silik hale geliyor.
Evet.
Gıdımız sarkıyor. Göz kapaklarımız sarkıyor.
Bağ dokusu, yağ dokusu eriyor hocam yavaş yavaş.
Kırışıklığımız, yüzeyel hafif kırışıklıklarımız daha belirgin hale geliyor. Nazolabial oluk dediğimiz burun dudak yanak olgusu, işte dudak yanak bileşkesi, marionet dediğimiz buralar sarkmaya başlıyor. Üzgün yüz görünümü ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Buranın restorasyonuna biz yüz germe ameliyatı ya da yüz gençleştirme ya da facelift dediğimiz ameliyatlar yapıyoruz. Kabaca yaşlanmanın saat olarak geriye dönmesi şeklinde tanımlasak yeridir.
20 yaşından sonra hocam destekleyeyim ben de bağ dokuda azalma, yağ dokuda azalma, bir de her yıl zaten ortalama 20 yaşından %1-1,5 kolajen azalması da oluyor.
Oluyor.
Fibroblast cilt hücrelerimiz var. Onların da yavaş yavaş yaşlanma sürecine bağlı olaraktan düşme var.
Tabii.
Peki gelelim bu tür problemlerde danışan geldiğinde kime neye göre bir cerrahi plan program yapıyorsunuz? Hemen yüz germe yapıyor musunuz? Hangi ölçüler varsa tamam bu yüz germelik cerrahidir diye diyorsunuz.
Tabii. Ya bir kere deformitenin şiddeti önemli. Sarkma var. Hafif, minimal sarkma var. Daha ciddi deformite varsa bir kere biz boyun bölgesi, orta yüz bölgesi, alın kaş bölgesi diye bir ayırıyoruz.
Evet.
En az bir 3 bölgeye ayırıyoruz. Üst, orta ve alt bölge diye ayırıyoruz.
Evet. Evet.
Hastanın yaşı önemli. Çok genç bir hasta geldi. Çok da yani 30'lu yaş.
Kaç mesela hocam nedir?
Ya benim için 45'li yaşlardan önce minimal dokunuşlar daha doğru.
Hangisi kurtarıyorsun?
30 yaşında geliyor yüz germe istiyor. Olur mu yani?
Olmaz.
Olmaz yani yüz germe ameliyatı 30 yaşında.
Yani yapılmaması yönünde kullanıyorum. Sıklıkla hastalara yapmayın. Daha küçük dokunuşlar, işte hafif dolgular, hafif askılar, hafif lazer uygulamaları daha uygun.
Evet. Yeter.
Çünkü bir yüz germe çok basit bir işlem gibi anlatacağız.
45'lerden sonra
Fakat o kadar basit değil. Tecrübelerle de basittir. Çok detayları olan bir ameliyat yöntemi. Bir de bu ameliyatın ileride 30 yaşta biz bu ameliyatı yaptığımız zaman 45-50 yaşında benzer problemler görülecek. O zaman ne yapacağız?
Ne yapacaksınız?
İşte tekrar ikinci yüz germe ameliyatları birinci yüz germe ameliyatlara göre
Bir daha gelecek. Ama o zaman yapay olmayacak mı?
zordur.
cerrahi teknik açısından da zor, istenmeyen durum, komplikasyon açısından da istatistik olarak daha yüksektir.
Doğallıktan gitgide uzaklaşıyor bu sefer.
Tabii o yüzden de 45'li yaşlar, 50'li yaşlar daha uygundur. Birincisi bu. İkincisi deformitenin bir şiddetine bakıyoruz. Ne kadar boyun germede hafif liposuction'lar bazen yeterli olabiliyor.
Yapılabiliyor.
Bazen liposuction yeterli olmuyor. Liposuction'la beraber bizim gıdımızda iki tane kas vardır. Platysma ismini verdiğimiz.
Evet, sen de çek.
O kaslar onu orta hatta birleştirerek daha ileri kas sıkılaştırma ameliyatları gerekebiliyor boyun için. Ayrıyeten yine boyun alt bölgelerini liposuction'la desteklemek gerekiyor. Jawline daha belirgin hale gelsin diye. Yine de
Ama bu liposuction'da buradaki fazlalığı alıyorsunuz da hocam tabii yer çekimiyle birlikte o deri sarkıyor. Onun çaresi yok ama. Hani buradaki yağ yok artık mesela ama deri sarkıyor.
boyun germe tabii işte o tür ameliyatlarda fazla cildi buradan çıkartamazsınız, ize neden olursunuz.
İkisi bir arada.
Evet.
Kulak işte, teknik detaya girdiğimiz zaman
Kulak arkasından.
Evet.
nasıl yapılır? Genel anestezi altında yapılır. İşlem süresi iyi bir yüz germe için işlem süresi 4-6 saat arasıdır.
Oo.
Kulak ön
Tabii.
Bayağı.
yüzünden başlar. Tabii kulak ön yüzünden, favori arkasından kulak ön yüzünde doğal bir kıvrandan başlar.
Ön yüzünden başlar.
Kulak memesinin arka altına iner.
Altı. Aynen ben de onu soracağım.
Oradan kulak arkasından oksipital bölgeye, ense bölgesine iner.
Evet, arka aşağıdan kes.
Bir kesimiz olur. Boyun bölgesindeki fazla cilt buradan çıkartılarak geriye doğru gertirilir.
Evet.
Dolayısıyla ön tarafta boyun bölgesinde herhangi bir iz olmayacaktır.
Olmaz.
İçini boşalttın, çekeceksin buradan.
Her şey kulak arkasında. He.
Orayı germen lazım.
Tabii ki yani buradan yapılmaz o germe işlemi.
Tabii gelmen lazım.
Evet. Burayı kesmezsin yani.
Doğru değildir. Ne yapıyoruz? Buradaki yağları ve kası onarmak için doğal bir kıvrımımız vardır. Mentumun hemen alt bölgesinde, çenemizin alt bölgesinde bir sulkus vardır.
Hmm.
Doğal bir kıvrımdır. Oraya gizliyoruz oradaki işlemi.
He.
Bazen kaş asmak da gerektiği zaman kesiyi kulak ön yüzünden saçlı deri içerisine doğru yukarı doğru uzattığımız hastalarımız da olmakta.
Saçlı deriler. Biraz endoskopik teknoloji de ileride. Yüz germeler var artık böyle kamerayla girip falan çok kesi olmadan anlatacaksınız.
Tabii bu ameliyat, bunu başka bir konuda yine anlatmayı düşünüyordum.
Evet.
Endoskopik tarzda bir ameliyatı. Bu anlattığım endoskopik ameliyatlar daha hafif Minimal yöntemlerde tercih ettiğim yöntem ama daha ağır bir yüz germesi varsa,
Minimal yöntemi.
Yaşı daha geçkin değil mi?
boyun tabii daha yani kırışıklığı var, derin kırışıklığı, yağı var, daha ağır.
Yüz daha deforme olmuşsa.
Jawline, mandibula alt çenenin kenarı tamamen kaybolmuş, silinmiş.
Evet.
Cilt fazlalığı belirgin. Bu tür hastalarda klasik yüz germe ameliyatlar dolgu hafif olgularda yapılabilir.
Ona dolgu yapmıyor musunuz hocam? Jawline'a.
Fakat yüz germe ameliyatı hasta, yüz germe ameliyatını hak eden bir hasta
Sarkmışsan dolgu yapamazsın oraya.
O
Yani
ise
toplamayacak çünkü.
toplamayacak.
burayı daha da şişirir.
Şişirir, büyütür orayı.
Yani deformiteye deformite katarsınız. Dolayısıyla önce yüz germe hak ediyorsa sıkılaştırma.
Önce yüzü sıkılaştırma işlemleri, lifting işlemleri, sonra dolgu işlemleri.
Tabii biz günümüzde bir de artık yüz germenin yanında yağ enjeksiyonu artık yapıştı.
Zaten bunlar işte yaşla belirlenen şey.
Evet.
Yani yüzünü gerdik.
Bir bütünlüğü sağlayacak.
Elmacık kemiklerimizde çünkü yaşlanmanın fizyolojisini anlattık.
Evet. Evet.
Yağ hücresi de azalıyor, bağ dokusu da azalıyor.
Yağ hücresi azalıyor, bağ dokusu.
Kolajen.
Orayı desteklemen lazım.
Dolayısıyla elmacık kemiklerimizi, bölgemizi güçlendirip işte yanak bölgemizdeki yağı inceltip işte ağız içinden de yapılabilir, yüz germe kesisinin altından da yapılabilir.
Bişektomi tarzında. Kesimden de yapılabilir.
İnceltip jawline'a, derin mandibula üstüne yağ enjeksiyonu da yapılabilir. Aynı şekilde orbitanın kaşımızın alt dış kenarına eş zamanlı bu ameliyat da aynı yapılabilir.
Aynı anda yapılıyor.
Ameliyatın aynı anda yine alt ve üst göz kapaklarımızda bir sarkıklık varsa o da aynı anda yapılır işlem.
Planlanması oluyor.
Peki hocam 4-6 saat dediniz. Şimdi böyle bir ameliyattan çıktıktan sonra hasta çok mu hani morarma, şişme, ne kadar süre sosyal hayatına dönemeyecek?
Ya, ameliyat 4-6 saat sürüyor. Hastanede ortalama yatış süremiz 1, belki 2 gece. Ameliyattan sonra 4-6 hafta bir korsemiz var bizim. Özellikle ilk 3 hafta toparlayıcı tarzda, alt gıdıyı toparlayan, saçlı deriyi geriye çeken tarzda bir özel bir korsemiz var.
Korse dedi, gıdıyı falan.
Gözlerin açıkta, burnun açıkta, ağzın açıkta
Yüz tamamen açıkta, yüz tabii yüz açıkta.
Ödemi engelliyor galiba.
Dikişlere de destek oluyor açıkçası. Liposuction'da yapılmışsa cildin alttaki kas dokuya yapışmasını da destekliyor. Ödemler ortalama olarak tam ödemin oturması, yüzün tam şekillenmesi %90'ı ikinci ayın sonunda olur. Ama her yerde olduğu gibi bir yerde bir kesi oldu, orayı diktik, 10. günde, 7. günde dikişi aldık ama iyileşme nasıl birinci yılda tamamlanan bir süreç ise aslında yüz germede de tam iyileşme, %100 iyileşme her anlamda. Dikişlerin iyileşmesi, fasyanın oturulup oturması birinci yıldır. Fakat ikinci ayda %90 çatı yani ortaya çıkmaktadır ikinci ayda.
belirti ortaya çıkar. Peki komplikasyon olursa, yani bazen izleyicilerimiz ameliyattan korkuyor. Yüz germe ameliyatı yaptım, bir hata oldu, düzeltmesi de zor. Ne gibi komplikasyonlar olabilir ve de kimlere yapmazsınız?
Ya bir kere en korktuğum hasta grubu açıkçası tütün kullanan sigara tiryakileri. Yani şeker hastalarından daha çok korkuyorum bu hastalarda.
Evet.
Bu hastalarda istenmeyen durum çok daha yüksek. O yüzden her fırsatta, her platformda tütün alışkanlığınızdan uzak durun.
Güzel.
Gerçekten hücresel düzeyde bozuyor.
Ameliyata geçmesini
Mikroskobik düzeyde. Sadece solunum sistemini etkileyen bir durum değil tütün.
Değil.
İçiyorsunuz oksijenle beraber, akciğere alveoller onu alıyor oksijenle beraber, kan nereye gittiyse tütün de oraya gidiyor, nikotin de oraya gidiyor.
Oraya götür.
Dolayısıyla hücresel düzeyde yaşlanmayı hızlandırıyor, yara iyileşme sürecini çok olumsuz etkiliyor.
Başka kronik hastalıklar ileri derecede varsa.
İşte diyabettir, irregüler hipertansiyondur.
Diyabet.
Hipertansif hastalar özellikle dikkat, çünkü en sık gördüğümüz komplikasyon %1-2 oranda kan birikmesi, hematom dediğimizdir. %1-2 oranda görülür. Bazı hastalarda kan sulandırıcı ilaçlar içer. Onun 7-10 gün önce bırakılması önerilir. Tabii sağlığa engel bir durum değilse bırakmasında, sağlığa engel bir durum olacaksa böyle bir işlem yapmıyoruz zaten. Daha başka kan durdurucu, işte doku yapıştırıcı, fibroglu dediğimiz bir takım doku yapıştırıcılarımız var. Doku yapıştırıcılarla devam ediyoruz ameliyatlara. Çünkü kan sulandırıcıya devam etmesi gerekiyor bu hastanın.
Dikkat etmek gerekiyor bunlara.
Kesi yerlerinde kötü skar görülebilir.
Evet.
Yine bütün komplikasyonlar dediğim gibi %1-2 oranda devam ediyor. Görüldüğü halde bir yıl sonra skar revizyon işlemleriyle lokal anestezi altında yapılarak düzeltilebilir işlemlerdir.
Lazerle de düzeltilebilir. Sağ olun Ahmet Hocam. Gene güzel bir konuyu işledik.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Çok keyifliydi.
Arayı açmadan tekrar
Teşekkür ederim.
Artık görüşeceğiz.
görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Ayağınıza sağlık. Biz de sohbetimize Biran Hoca ile devam edelim.
Evet. Haydi bakalım.